Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Burnuma vesaire bir siyah nokta bandı yapıştıracağım. Ondan sonra maske falan yapacağım. İşte beraber yaparız diyorum onları da. Ama şöyle bir şey var. Eğer siz e, duş almayacaksınız, bir gün önceden aldıysanız da şey yapabilirsiniz. Bir sıcak su koyun, buharda tutun yüzünüzü ya da üzerine bir havlu ya da bir eşarp vesaire, eşarp değil, <laughs> tülbent vesaire örtün. O şekilde beş on dakika bekleyin eğer duş almadıysanız diye diyorum. Gözenekleriniz açılsın. Ondan sonra siyah maske uygulayın ki daha kolay çıksın. Hani kapalı gözenekler, hafif küçük olan gözenekler bile açılır. O şekilde daha kolay çıkarırsınız. Şimdi ben gideyim. Siyah e, burun bandımı, maske değil, siyah burun bandımı yapıştırıp öyle geleyim. Eskiden biraz beyinsizdim. Bence bir salaklık da olabilir bu. Siz yapıyor musunuz bilmiyorum ya da yaptınız mı? Ben ne bulsam normal bir maskeyi mesela tutar komple yüzüme sürerdim. Oysa ki biraz mantık yürüt be Havana. Biraz düşün be. Hani aslında her bölgenin farklı farklı şeylere ihtiyacı var. Mesela benim bu kısımlarım yağlıydı, T bölgem. Buralarım değildi mesela örneğin. Hani oralarım mesela sivilce vesaire çıktı hatta sonradan. Yanaklarım küçülmüş değil mi? <laughs> Neyse. Sivilce falan çıktı sonra vesaire, tamam mı? Hani gene ben tuttum bunu kullandım. Oysa ki sivilceli bölgelere ve aktif sivilceli bölgelere peeling uygulanmaz. Ben bunu bilmiyordum. Allah'tan YouTube ve internet sayesinde bir şeyleri öğreniyoruz. Gerçekten ben de öğreniyorum ve hala öğreniyorum. Ki bir insan ne kadar profesyonel de olsa gene öğreniyor. O şekilde tam profesyonel değilim de. Hani o şekilde ben artık maskeyi ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu şekilde gözeneklerimi falan genişlettiğimde, temizlediğimde vesaire bu gözenek sıkılaştırıcı bir maskesi. Ee, tabii sürekli kullanmanız gerekiyor ama sürekli kullanmanız gerekiyor. Benim şimdi bu biraz az kaldı. Bayağı dibini gördüm hatta. Şöyle. Ben şimdi bunu ne yapacağım? Uygulayıp geleceğim zaten. Bir yüzümü temizleyeyim ondan sonra. Aha, ekranı maske yaptım. <laughs> Parmağımda maske varmış. Maske yaptım göz gibi sade. Gözenek bölgelerimi vesaireye sürdüm. Mesela bunları yaparken de şöyle yapmanızı tavsiye ederim ama şu an kurudu bayağı. Şu an yapamayacağım. Ama eğer böyle hafif ıslakken ki bayağı kurudu, yapamıyorum. Kahve maskesini de yaptım. Şöyle ıslak yerleri silelim. Yalnız ben kaşımdan memnun oldum ha. Siz dediniz ya bu kafesi falan düzelt. Böyle daha iyi oldu. Normalde kafesi buradandı ya. Bence de güzel oldu böyle. Ee, bu arada bu biraz beş on dakika falan bekleyecek. En fazla on dakika bekleyecek ama beş ile yedi dakika arası bekletiyorum ben genelde. Ee, siz şey diyordunuz, bakım videosu vesaire sivilce falan diyorsunuz ya bana, hani çek nasıl gidiyor, nasıl oluyor falan. Şu an zaten sadece lekeleri var. Bir tek aktif sivilcem şurada var.
<laughs> O da olsun, nazar olsun diyorum. E, çünkü fondötenin altından lekeler çok belli olmuyor ama sivilceler kabarık olduğu için, böyle beyaz magnum gibi durduğu için belli oluyordu. Ben bir şeye emin olmadan çekmeyi düşünmüyorum. Tek tırnak bakım videom var ki tırnak bakım videoma yüzde yüz güveniyorum. Yani ben bir şeye gerçekten yüzde doksan ile yüzde yüz güvenmediğim sürece asla paylaşmayı düşünmüyorum. Çünkü herhangi birinize bir şey olabilir, onun yüzünden cildiniz zarar görebilir vesaire. Çünkü bunlardan bayağı büyük bir ders çıkartmış bir insanım. Benim başıma çok şey geldi bu YouTube'daki videolardan. Çünkü e, şundan dolayı aklınıza gelebilecek tüm maskeleri denedim. Tüm her şeyi denedim ve sonucunu gördüm. Ve kolay kolay bir şeylere emin olmadan söylemek istemiyorum. Sivilcelerim gitti. Bir sistem var. Onda bir iki ay uygularsam lekelerim giderse o sistemle de. Ondan sonra lekelerim de giderdikten sonra komple pırıl pırıl bir ciltle karşınıza, karşınıza çıkmayı gerçekten çok istiyorum. Gitmezse de ne yapalım, canı sağ olsun diyorum. Makyaj var, yapacak hiçbir şey yok. Doktora git diyenler var, gitmeyi düşünmüyorum. Gitmememin sebebini de zaten anlatacağım.
Kahve maskemi de yıkadım. İşte kaşımı falan taradım. Bir de kirpiklerimi kıvırdım. Geldim. Çünkü onlar çok dağınık duruyordu. Öyle durmasın diye. Bir de kirpiklerim böyle kıvırırken daha güzel duruyor diye düşündüm. Öyle maske yıkadım. Burada maske yıkarken dikkat edin. Maskenin tanecikleri dediğim gibi gözünüze gelebiliyor. Dikkat edin. Şimdi maskeleri yaptım ben. Tenime bu arada bu süreç geçerken saçımı da düzleştirirken de Pure Beauty diyebiliyorum. Hani Pure Beauty. Yanlış söyleyince sonra İngilizcem böyle böyle su. Bakın ben İngilizce zaten hiç iyi değilim. Ben İngilizce'de iyiyim diye de kendimi zorlamıyorum ya da ne bileyim İngilizce eğitimim vesaire var vesaire demiyorum. Evet, üniversite <laughs> okudum ama hayatım boyunca lisede de İngilizceden kaldım. Hatta diplomamı İngilizce, İngilizce yüzünden alamadım hatta. Üniversitede aynı şekilde İngilizce yüzünden kalıyordum ki hoca baktı diğer derslerim mükemmel. Dedi ki ben bunu geçireyim ve kaçta geçirdim biliyor musun? İngilizce'de elli ile geçiyorsunuz. Ben kırk dokuz nokta beşte İngilizce ile geçtim. Düşün yani kırk dokuz nokta beş ya da altı idi. Güneş jeli var böyle elli faktörlü. Bunu sürmüştüm ve bayağı beklettim. yirmi dakika falan beklettim. O sırada saçlarımı düzleştirmedim. O Maybelline Fit Me'nin ürününü kullanacağım. Bendeki on beş numara rengi. Öyle bugün kahve tonlarını kullanacağım ve genel anlamda tekli far kullanmayı düşünüyorum. Çünkü fark ettim ki hiç tekli far kullanmıyorum ve makyaj koleksiyonunda görmüştünüz. Sürekli soruyorsunuz tekli far alsam nasıl alırım vesaire diye. Bu şekilde Stay Matte pudrasını kullanıyorum Rimmel London'ın. Şöyle göz kapaklarıma geçeyim ki çizgilerime dolmasın diye. Gözü daha önce yaparsanız teniniz o kadar pürüzsüz olur. Şimdi kahverengi falan uygulayacağım. Eğer tenimi yapsaydım o kahverengiler illaki dökülecekti. O yüzden onu kullanmıyorum. N Y C'nin şöyle Vasıta falan satılıyor bu Big Bold bronzer'ı. Bunu alacağım. Şöyle bir ısıtalım. Biraz daha dışa çıkıyorum. Şu sorunu gerçekten düşünmeyin. O kısım hiç sorun değil. Oraya zaten bir şekilde düzeltiyoruz. Şöyle biraz daha yukarı çıkıyorum. O katlama bölgemin dışı var. Şu kemik kısmına geliyorum biraz daha. Fırçamın şöyle düz tarafına alıyorum. Bu şekilde değil. Böyle alıyorum. Şöyle yapıyorum. Şu kısmı da biraz geçmiş bulunmaktayım. Kiko'nun Smart serisinden sıfır dört numara olan kahvesini kullanacağım.
Ama siz dersiniz ki bunun fiyatı şu an bilmiyorum. Ben yedi T L'ye almıştım. Bunu da beş T L'ye almıştım. Flormar Pretty'nin bu da. Warm Brown rengi sıfır beş numara olan rengi bu da. Bu da böyle. Arkasındakini göstereyim. Ekran almak isterseniz. Çünkü neden derseniz e, tekli farları sürekli mesela kullanabiliyorsunuz. Acil bir durum olduğunda çantanıza atabiliyorsunuz. Sadece bu kahverengi gözünüze geçip bir siyah kalem geçebilirsiniz. Ben tekli farların bu tarz şeylerini çok kurtarışlı buluyorum. Şöyle. Ben bu Kiko'nun sıfır dört numara olan rengini kullanacağım. Şu anki fiyatını dediğim gibi bilmiyorum. Çok az az uygulayacağım. Yavaş yavaş arttıracağım. Şuradan başlıyorum. Şöyle bir rengi. Ben şu an şunun rengini bilmiyorum. Gözükmüyor. O yüzden böyle yaklaştıracağım. Eğer beğenirseniz ekran alın bunu. Ondan önce ne yapıyorum biliyor musunuz? Bu kapatıcım var ya. Şu kapatıcımı ben bir alayım. Şu göz pınarlarıma, yakın bölgeye. Gördünüz değil mi? Bu işlemden sonra direkt yukarı bakıyorum. Şimdi ben bu kısımları bir güzel temizliyorum. Gözümün içini de temizleyeyim. Çünkü oralara da farklı ürünler geçeceğim için. Bu bahsettiğim Pretty'nin farından alıyorum. Aynı şekilde diğer gözüme de uygulayacağım. Şimdi şuradaki bronzer var ya, onu alacağım. Onunla biraz parmağıma şuralara geçeceğim. Çünkü biraz daha sarı tonlu ya, kahveyle böyle biraz hafif o sarılık belli olsun diye bronzerın rengi. Anlatamadım aslında ama bence siz anladınız ne demek istediğimi. Ardından bunu tekrar alıyorum. Göz altıma geçeceğim. Flormar'ın Just Magic Color asansörlü olan fermuarı çektim. Asansörlü olan kalemini kullanacağım. Ama ben üst kirpiklerime sürüyorum. Her zaman söylüyorum bunu. Çünkü hem eyeliner falan sürersem o boşluk belli olmasın. Ayrıca maskara sürersem yine belli olmasın diye. Eyeliner için de N Y X'in Epic Ink Liner'ını kullanacağım. Ben bunu çok seviyorum. Şu küçük aynalarda eyeliner çekmeyi hiç sevmiyorum. Kesin yamuk çekiyorum. Şu eyeliner'ı şuradaki boy aynanın dışında hiçbir şey çekemiyorum. Çünkü kolumu aynaya, aynaya kolumu dayıyorum. O şekilde çekiyorum. Burada çok zor oluyor gerçekten. Kirpiklerimi kıvırıyorum çünkü takma kirpik takacağım ki e, takma kirpiği daha çok kavrasın, aşağıya düşmesin kendi. Şu Maybelline'in Big Shot maskarasını kirpiklerime bir kat geçeceğim. Ki maskara iyice, ay, takma kirpiği iyice kavrasın. Şu gözümü biraz çekeyim.
Bir de kirpikler zaten tam kıvrık değil de zamanla bozulmuşlar yıkaya yıkaya. AliExpress kirpikleri sonuçta. Şimdi ben bir kat da eyeliner geçeyim düzeltmek için. Şimdi yüzüme falan da geçeyim diyorum artık çünkü çok uzadı bu. Hele kirpik olayı zaten AliExpress kirpiği ya bir de hani tamam güzel ama beş altı hadi en fazla on kullanımlık olsun. O şekilleri falan bozuluyor ya. Kıvırmak falan ömrümü aldı. Bayağı zordu. Şimdi şu kirpiği de bir kıvıralım. Hayaller Serhat Şen ya da Huda kirpiği. Benim kirpiklere bak. Neyse. Kendi kirpiklerime takma kirpiği birleştiriyorum. L'Oreal Paris'in Paradise pomadından bendeki rengi yüz dört Brunette, en koyusu olan. Bununla alıyorum. Bir yandan bununla dolduracağım. Bir yandan da tarayacağım. Şimdi şöyle ilk tarayalım. Boşlukları genelde dolduracağım. Diğer kısımlara pek girmeyi düşünmüyorum. Ardından diğer tarafta yapıyorum. Şu var ya, takma kirpik olayını öğrensem adam akıllı. Kesinlikle birine makyaj yaparım. Hani bu işe girişirim. Mesela geçen de kardeşimin arkadaşına falan yaptım. Gayet yaptım bence. Çok güzel de oldu. Mesela eyeliner'ı falan ince çektim. Ben mesela başkasını çekebiliyorum. Çünkü benim biraz göz problemi var. Kendi gözümde sıkıntı yaşıyorum biraz. Kesinlikle en iyi kaş jeli bu. Kesinlikle. Şimdi gözümün altını biraz temizleyeceğim. Artık tene geçiyorum çünkü. N Y X'in bu Profiler yazan bazını alıyorum. Bu biliyorsunuz gözenek gizleyici baz. Bu arada eğer gece boyunca makyajınız dursun istiyorsanız far bazı da kullanabilirsiniz. Daha far bazı falan kullanmadım. Çünkü makyajım daha sonra unuttum ya. Niye yalan söylüyorsam. Var aslında ama unuttum. O yüzden siz far bazı da kullanın isterseniz uzun süre kalsın diye. Ee, daha rahat yaparsınız gece boyunca, hani makyajınız vesaire hiçbir şey olmaz. Mecburen bugün yoğun kapatıcılıkla bir fondöten istiyorum. O yüzden L'Oreal'in Infallible fondötenini kullanacağım. Zaten ben bunu aşırı seviyorum. Fırçam yine dediğim gibi geçen sefer de söyledim. Naşita'nın yüz otuz yedi numara fırçası. Gerçekten çok seviyorum. Gerçekten kızardım iyice. Kullanmam <laughs> gerekiyor artık. Eğer kulağınız falan açıktaysa kulağınızdan falan da geçin. Benim gibi de kızaran kulağınız varsa daha kötü. Ardından ıslak süngerime de üzerinden geçiyorum. Wet n Wild'in en sevdiğim dediğim kapatıcısı. Bendeki en açığı bir de bu şeyin Fit Me'nin. Bundan da geçiyorum. Şöyle fırçamla biraz yayayım. Daha sonra süngerle geçeceğim. Bu Stay Matte pudrasını tekrar alıyorum. Bu Rimmel London'ın. Şöyle hafiften. N Y X'in kontüründen geçeceğim. Bendeki rengini de söyleyeyim size. Kakao rengi.
Çok yavaş uyguluyorum dediğim gibi. Çünkü bu ürün sıkıntılı bir ürün. Çok yoğun veriyor. Şu kısmı da bıraktım ki üste doğru suratımı çekebileyim. Çok az az ilerliyorum. Huu, ordu gibi oldu. Sen dalga mı geçiyorsun benimle? Hemen hızlıca bu bronzer vardı ya bendeki Big Bold bronzer'ım. Bununla bu güzel burayı ısıtıyorum iyice. Ardından allık süreceğim ama allığı öyle bir pembe sürmeliyim ki böyle doğruysa belli olmamalı. O yüzden yine bu palet var ya, yani bulabiliyorsanız şu tonlarda çok hafif böyle pembeli bir palet, palet ne ya? Allık bulursanız çok güzel olur. Ben de bunu uygulayacağım. Zaten bu allığı çok seviyorum. Gülümsüyorum. Hafif hafif. Çünkü çok hafif pembeliği var bunun. Baksanıza. Çok tatlı. Yani şimdi ben bu paleti nasıl atayım? Sırf şey diye. Çakma mı diyorlar? Ne diyorlardı? Replika. Şuna bakar mısınız? Ne güzel duruyor oralardan da. Bakın. Yine alıyorum dudağımın üstüne. Böyle göz altıma biraz geçeyim. Çünkü o bayağı az duruyor nedense. Bana az geliyor. Bence bu daha güzel olur. Bence şunu deneyelim bir, ona göre karar verelim. Bu Pretty'nin iki yüz bir numara dudak kaleminden geçeceğim hafif. Çünkü güzel dursun diye. Dudak kalemi normalde kullanmam biliyorsunuz. Dudağımın haline bak. Hiç sevmiyorum. Şimdi bak ben bu dudak kalemini geçtim. Bendeki on beş numarayı uygulayacağım ama şey düşünüyorum ya. Ama o içimde kalsın. Bu pastelin on beş numara rengini uygulayacağım. Bu biraz daha toprak kahve tonlarında.
Benim makyajım zaten bitti demiştim. Saçımı da yaptım. Hafif böyle bukleler yaptım. Zaten saçım benim çok fazla tutmuyor. Böyle bukle, kıvırcık vesaire tutmuyor zaten. Yani maşaya pek sağlam değil saçım. Genelde düzleşiyor hemen. Normalde düz de değil aslında. Ee, her neyse. Dediğim gibi hafif böyle çok hafif yaptım yani. Çok yapmadım. Belki biraz daha yapsam daha şey olurdu ama ben böyle seviyorum. Daha doğal durması seviyorum. Hatta ben bunu tarıyorum. Şu an taramadım siz şey yapmayın diye. Ee, dediğim gibi ben makyajımı bu şekilde bırakmam kesinlikle. <laughs> Yalan söyleyemeyeceğim. Kesinlikle bir gloss sürerim. Zaten her rujumda da, her seferinde de bu gloss sürüyorum. Aslında birkaç tane daha gloss'um var. Neden sürmüyorum bilmiyorum ama ben bunu daha çok seviyorum. Note'un sıfır bir numara olan e, Vanilla Sky. Ben bu gloss'u çok seviyorum ve her makyajımda uyguluyorum. Niye bilmiyorum. Evet. Bu. E, bence Note'un bu gloss'uyla da makyajımı tamamlamış oldum. E, bu arada ruju değiştirdim. Ruj, ruj gloss'la birleşince güzel olmadı. Onu da söyleyeyim. O şarj bittiği anda yaptım. Şu Garnier'in sıfır beş numara olan rujunu kullandım. Ben bunu çok seviyorum. Farkında mısınız? Hep bunu öneriyorum. Ve ben bunu beş ya da altı T L'ye almıştım. Çok çok memnunum. Lafı uzatmıyorum. Benim makyajım bu şekildeydi. Umarım makyajımı beğenmiştirsiniz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Elimden geldiğince biraz abartmaya çalıştım. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendine çok iyi bakmayı unutma. Bir dahaki videoya kadar güzel bak kendine. Hoşça kal.